Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans klan savaşları ile klan savaşlarının ilk bölümüyle sizlerleyiz. Klan savaşları yapacağız. Ben aslında saldırılarımı yaptım. Birinden 2, birinden 3 yıldız aldım. Onları gösterip videoyu kapatacağım. Acil bir işim var. Videoyu acil açtım. Şöyle 4x izleteyim. Önce ne yaptım? Şuraya bir yıldırım büyüsü attım. Havan ölmedi ama. Oraya bir duvar kırıcı klan kalesini çıkardım. Sonra şu köşeye çektim devleri. Ondan sonra 20 barbar, 15 barbar, 5 de okçu ile ondan sonra yukarıdan 9 dev ve 4 duvar kırıcı ile daldım. Klan kalemi, barbarlarımı, okçularımı gönderdim. O havan öldü. Ondan sonra o büyücü kulesi baya bir hasar verdi devlerime. O kötü oldu. Ama sonuçta 3 yıldız aldık. Ondan sonra öbür saldırımı da göstereyim size. Bundan 2 yıldız aldım. Öncelikle bir barbar saldım. 2 yıldırım büyüsüyle şuradaki havanı aldım. Ondan sonra bir barbar saldım şuraya klan kalesini çıkarmak için. Sonra çıkarttıktan sonra köşeye çektim ve okçu barbar ile aldım. Şuradan 9 dev ve 5 duvar kırıcı ile daldım. Barbarları böyle ayırmamam gerekirdi. Bir araya salmam gerekirdi. Havanın öldüğünü unuttum orada. O bana 3 yıldızı kaybettirdi. Orada temizledik. Ve kolayca 2 yıldız aldık. 3 yıldız alabilirdik aslında ama şu top ölmedi. Neyse, sağlık olsun. Şurada da bir tane okçumuz kaldı, öldü. Neyse, sağlık olsun. Klanıma 5 yıldız kazandırdım. Ne mutlu bana. Onlar daha hiç saldırı yapmadı. Biz 8 saldırıdan 13 yıldız almışık. Şuna bir saldırı var. %35 ile kalmışlar. Üçüncü saldırmışlar. İzleyelim. 5 ejder, bir hilci, 21 okçu, bir barbar klan, 2 yıldırım, bir tane de öfke büyüsü. Öncelikle yıldırım büyüsünü atmış, hava savunmasını düşürememiş. Orada hava mayını çıkmış. Şifacıyı çok geç salmışsın be hacı. Şifacıyı vallahi çok geç salmışsın. Öfke büyüsü de çok gereksizdi. Çok kötü kötü bir saldırı. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.